Arkadaşlar merhabalar. Yeniden yine birlikteyiz. Ömer Akif'le beraberiz. Nasılsın oğlum?
İyi.
Elhamdülillah. Bugün bize Ömer Akif çok kıymetli bir çalışma tanıtacak.
Kur'an'ın temel konuları adlı bu eser her cüzden 3 mesaj veriyor. Rıfat Oral'ın kaleme aldığı bu eser 90 bölümden oluşuyor.
Kur'an-ı Kerim 30 cüz diyoruz. Her bölümde 20 sayfa bulunuyor.
Evet. 5 sayfa 5 sayfa aralığında hizipler var.
Ömer Akif bana kızacak, ben bir eser tanıtacağım. Kur'an surelerin hedef ve gayeleri. Ömer Akif 80 kaç sayfa demiştin?
84.
84. Bu da 800 küsür sayfa Ömer Akif. Kızma bana.
Bence öyle olmamalı çünkü bir bardak var. Bardağı sen şöyle mi tanımlarsın şimdi?
Detay verilmesi gereken yerde de detay vermek herhalde gerekli değil mi?
Evet, bazı cennete koşmak gerekir.
Cennete koşmak.
8. cüz cennete koşmak gerekir.
Bir daha söyler misin oğlum? 8,
8, 18, 28, 29, 30.
29, 28.
Hafızlık yapanlar.
<laughs> Bilirler diyorsun. Selam olsun.
30. cüzü özellikle çok zor. Çünkü ayet tekrarı var. Kur'an 600 sayfa. Belki mealinin hepsini okuyamayacaksınız ama 84 sayfalık bir kitabı 4 günde bitirme şansınız var. Her gün 20 sayfa okusanız zaten Kur'an hakkında sorular bulunan kardeşlerimiz okuması gerekiyor.
Arkadaşlar Muhsin Demirci Hoca'nın İFAV yayınlarından vakti zamanında çıkan çok kıymetli bir eser.
Baba, onu dedin sorun kalmasın da bana bakın.
Sorun kalmasın sana bakıyor Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın. Ama sorun yine kalıyor Ömer Akif. Sorular devamlı oluyor.
Şimdi bu kitabın sonunda 6 sayfa Kur'an'ı anlama bölümü veriyor.
Oo.
Bazı kitaplarda veriyor mesela. Hiç kimse onu imkansız okusun anlayamayacak yani. O mesela bunun gibi bir kitabı okuyunca içinde binlerce kelimeyi anlamıyorsun. Es geçiyorsun onu.
Ömer Akif dedin yani bazı eserler anlaşılmıyor. Babacan'ın da birkaç kitabı var yani onlar da mı anlaşılmıyor diye aklıma gelmedi değil hani.
<laughs> Evet. Onları bir kere bir bölüm okumuştum. <laughs> Hiçbir kelimesini anlamadım.
<laughs> Hiçbir kelime. Neyse tamam burada kalalım. Eyvallah. Çünkü akademik çalışmaydı. Özellikle yeis kavramı herhalde değil mi? Bahsettiğin çalışma.
Evet.
Tamam.
Bu kitaplara tabii sadece göz geçireceksiniz. Hepsini belki okuyamayacaksınız ama.
<laughs> Ömer Akif teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.